Merhaba arkadaşlar. Bileşke fonksiyonla devam ediyoruz. Bileşke fonksiyonda hemen A, B, C üç tane kümemiz var arkadaşlar. Bilmemiz gereken en sade, net ve kısa biçimde anlatıyorum. A'dan B'ye f fonksiyonu, B'den C'ye de g fonksiyonu veriliyor. Yani bunu iki tane fonksiyon makinesi gibi de düşünebiliriz. Burada bir elemanımız f kanalıyla y'ye dönüşüyor. Bir başka fonksiyon ya o da g yardımıyla o da z'ye dönüştüğü zaman arkadaşlar bileşke fonksiyon g bileşke f oluşuyor. Şimdi f A'dan B'ye, g fonksiyonu da B'den C'ye tanımlanıyor. O zaman bizim bileşkemiz A'dan C'yedir arkadaşlar. Burada sıralama önemli. Sıralı şekilde G bileşke F'i yazdığımda arkadaşlar G altında fx yazacağım. Her zaman da burada bilmem gereken içindeki fonksiyon neyse bunu alıp dışarıda yerine yazacağız. Örneğin f bileşke G'yi ben açıklarken arkadaşlar bunu f altında gx yazacağım. Bilmem gereken burada fonksiyon sorularında yapmam gereken içindekini alıp dışarıda x yerine yazmak. Örneğin arkadaşlar f ve g fonksiyonları veriliyor bana. Burada fx'i ve gx'i verdik. Bakın f bileşke g sorulduğu için ben bunu f altında gx biçiminde yazarım. İçerideki fonksiyon gx'i alıyorum. Hepsini gx alıyorum. Dışarıda f fonksiyonuna gidiyorum. Dışarıda ne yazıyorsa gx'in tamamını aldım. F fonksiyonu da x gördüğüm yere yazıyorum. dört çarpı artık bu x'in yerine gx'in parantez içinde hepsini yazıyorum. Artı yanında beş ve ifadeyi düzenliyorum. dördü içeriye çarpım olarak dağıtırsam arkadaşlar dört çarpı üç x on iki x artı dört çarpı eksi altı eksi yirmi dört ve artı beş var. O da on iki x eksi on dokuz. Yine benzer bir f ve g fonksiyonlar verilmiş. Burada benden istediği g bileşke f olduğu için arkadaşlar sırayı bozmadan g altında f yazdım. Yapmam gereken içini alıp dışarıda x'in yerine yazmak. Fx'in tamamını alıyorum. Gidiyorum. G'de x'in yerine yazıyorum. yedi çarpı bakın şu x'in yerine beş x eksi üç yazdım. Artı yanındaki ifade dördü yazıyorum. yedi içeriye dağıtıyorum. yedi çarpı beş x otuz beş x Eksi yedi çarpı üç yirmi bir artı dörtten arkadaşlar otuz beş x eksi on yedidir. Eğer bana grafik sorarsa ve burada bileşkeleri sorarsa hemen grafik okumayla yapıyoruz. F bileşke Y altında üç demiş arkadaşlar. Ben bunu sıralı şeklinde F altında G üç biçiminde yazarım. İlk bana lazım olan G üç değeridir. Grafikte bakın, mavi ile çizdiğimiz fx, kırmızı ile çizdiğimiz gx fonksiyonu var. Bana önce G üç değeri lazım. Kırmızı fonksiyon grafiğinde G üç değeri, bakın şurası üçe sıfır olduğu için görüntümüz sıfır. İçine ben sıfır yazdığımda fonksiyon f sıfıra dönüşüyor. Bu sefer gidiyorum f fonksiyonuna f sıfır değerini buluyorum. Y eksenini kestiği nokta sıfıra bir olduğu için f sıfırın değeri bir oluyor. Yanındaki ifadeye bakıyorum arkadaşlar. G bileşke f altında eksi iki dediği için ben bunu f, G altında f eksi iki yazdım. Önce içi lazım bana. F fonksiyonuna gidip eksi iki değerini buluyorum. Mavi f fonksiyonuydu. Bakın x eksenini eksi iki de kesmiş. Eksi ikiye sıfır. O zaman içi sıfır oldu. Fonksiyon G sıfıra dönüştü. G sıfırı bulmak için kırmızı G fonksiyonuna gidiyorum. G sıfır arkadaşlar. Bakın y eksenini kestiği nokta dört. Bu iki değerin toplamı sorulmuş. Eder beş. Arkadaşlar ters fonksiyona devam ediyoruz. Ters fonksiyonda bilmemiz gerekenleri hemen kısaca anlatalım. Şimdi arkadaşlar bize iki tane küme verdiğinde A'dan B'ye f fonksiyonu veriliyor. Ters fonksiyon arkadaşlar B'den A'ya oluyor. X f yardımıyla Y'ye dönüştüğü için f yardımıyla Y'ye dönüşüyor. Tersinde de Y X'e dönüşüyor. Bilmem gereken kısa özet bilgiler arkadaşlar. F'in kendisi A'dan B ise tersi B'den A'ya oluyor. X f altında Y'ye dönüştü. Tersinde X'e dönüşüyor. Peki fonksiyonların tersi nasıl bulunur? İlk kural arkadaşlar fx eşittir y dört x eksi altı kuralıyla verildiyse yapmam gereken x ile y'nin yerleri değiştirmek. Yani y'nin yerine x, x'in yerine y yazmak. Daha sonra x ile y'yi yer değiştirdikten sonra y'yi yalnız bırakacağım. Yanındaki eksi altıyı karşıya atıyorum. Artı geçti. Arkadaşlar y'yi yalnız bırakmak için her iki tarafı dörde bölüyorum. O zaman şu elde ettiğim işte bana verilen fonksiyonun tersi oluyor ve fonksiyon her zaman arkadaşlar üzerinde eksi bir ile gösteriliyor. Neymiş? X artı altı bölü dört.
Arkadaşlar ikinci yol, bakın fx eşittir ax artı b biçiminde verilen fonksiyonun tersini bulmak için x ile y yer değiştirilir, y yalnız bırakılır. Bu birinci yol. İkinci yol da direkt kuralıyla yazarım arkadaşlar. Bu formülü kullanarak fonksiyonun tersini bulabilirim. Örneğin yukarıdaki örnek için eğer fx eşittir dört x eksi altı verdi. Bakın format nasıl? Ax artı b biçiminde. A'nın yerine dört, B'nin yerine eksi altı geldi. Formülü kullanarak tersini buluyorum. Formülde x aynen yazdım. Arada eksi var. Arkadaşlar burada B'miz bakın eksi altı. Bir eksi de burada var. Artı altı bölü A'nın değeri dört. Bakın aynı cevabı bulmuş oluyoruz. Bakın sıradaki örneğimizde fx eşittir üç x artı beş verilmiş. Ax artı b biçiminde olduğu için A'mız üç, B'miz beş. O zaman fonksiyonun tersini buluyorum. X eksi b bölü A'dan x eksi B'miz beş arkadaşlar. A'mız üç. Bu şekilde kısaca yazabiliriz. Eğer bana kesirli biçiminde verilirse arkadaşlar fonksiyonun tersi nasıl bulunur? Yapmam gereken, bilmem gereken A ile D'yi yerlerini ve de işaretlerini değiştirmek olacak bakın. D A'nın yerine eksi olarak geldi. A da D'nin yerine eksi olarak geldi. B ve C'ye dokunmuyorum. Hemen buna bir tane örnek. Arkadaşlar fx'i verdiğinde buradaki A değerimiz bakın eksi iki, D değerimiz artı üç olarak verildiği için fonksiyonun tersini yazıyorum. Bu ikisini yer ve işaret değiştiriyorum. üç A'nın yerine geldi. Artı üç iken eksi üç oldu. B'yi aynen, C'yi aynen yazdım. Şimdi de A'yı D ile yer değiştirdim. İşaretini de değiştiriyorum. Eksi iki iken artı. Sıradaki örneğimizde arkadaşlar ters fonksiyonla ilgili değerler ve grafik okumada devam ediyoruz. Bakın eksi beşe sıfır noktası verilmiş. Arkadaşlar eksi beş sıfıra gidiyorsa f'in tersinde sıfırda eksi beşe gider. F eksi beş sıfır. F'in tersinde sıfır eksi beştir. Şu noktamız eksi dört üçe gidiyor. F eksi dört üçe gidiyor. F'in tersinde üç eksi dörde gider.
Şu noktamız sıfıra ikidir. F sıfır iki ise f'in tersinde iki sıfırdır. Şimdi bana demiş ki f'in tersinde üç. Eksi dört yazıyorum. F'in tersinde sıfır. Eksi beş yazdım. F'in tersinde ikiye de sıfır yazıp işlemini yapar toplarsam cevabım eksi dokuzdur. Sıradaki sorumuzda sıralı ikili biçiminde sıralı ikili biçimde verilen bir f fonksiyonumuz var. Burada neyi sormuş bakalım arkadaşlar. Bakın burada birin görüntüsü f yardımıyla dörde gitmiş. Eksi ikinin görüntüsü üçe gitmiş. sıfırın görüntüsü de beşe gitmiş. O zaman f'in tersinde dört bire gider. F'in tersinde üç eksi ikiye gidiyor. F'in tersinde beş sıfıra gidiyor. Yerlerine yazalım. F'in tersinde üç sormuş. Değerimiz eksi iki. F'in tersinde beş sıfır. F eksi iki bakın. Tersten bahsedilmiyor. Eksi ikinin görüntüsü. Eksi ikinin görüntüsü arkadaşlar üç. Cevabımız bir olur.